Evet, itfaiye araçları da gelmek üzere yukarıda ama ters istikamete gidiyor itfaiye araçları. Bu yangının olduğu yerde e, şu kısımda Ferda Koleji vardı önceden. Şimdi ASA oldu herhalde. Onun arka tarafına düşüyor burası. Evet, arka tarafına düşüyor. Burası çevre yolu Korkut Ata'nın girişine iki yüz elli üç yüz metre kala bir nokta burası. Evet, binanın altı tamamen yanmış vaziyette şu anda. Ama itfaiye araçları evet şimdi evet itfaiye araçları şimdi geliyor. Evet, üçüncü kattan su dökenler var ama ne kadar faydalı orası tartışılır tabii ki. Evet, ekipler geldi. Evet, itfaiye müdahale etti ve ateş söndü. Birazdan da soğutma çalışmalarına başlayacaklar diye tahmin ediyorum.